P U B G Mobile e-spor ödülleri tarafından yılın en iyi e-spor oyunu ve yılın en iyi mobil oyunu kategorisinde aday gösterilmiş arkadaşlar. Size vereceğim link aracılığıyla her kategoride de, kategoride de P U B G Mobile'a oy verin ve desteğinizi gösterin, tamam mı?
Ekran yok abi.
Oylama Kasım ayının başına kadar devam edecek ve günde bir kez oy verme hakkınız mevcut. Şu an ekran veriyorum. Hı. Buradan gelip oy verebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Günde bir kere oy verme hakkınız varmış, tamam mı? Burada sevdiğiniz diğer şeyler varsa da bana değil lan.
Sana mı?
<laughs>
Ha.
Günde bir kere oy verme hakkınız varmış. Bu linkten girip bunlara da oy verebilirsiniz. Yılın en iyilerini seçerek. Haberiniz olsun. Zaten çoğunuz biliyor. Hepiniz oynadınız. Severek oynuyoruz. Erangel ve diğer haritalarda Yarilo ve adı verilen uzaylı bitkiler tarafından işgal edildi. Biliyorsunuz e, bu bitkilerde özel enerjiyi sömür, özel enerjiyi sömürdükten sonra hızla ana yerleşim alanlarını işgal etti ve iyileştirme güçleri olan iyileştirme bariyerini oluşturdu. Herkesin kaçma umutlarına bağladığı dev uzay gemisi Matrix hücresi işgal nedeniyle kontrolden çıktı. Matrix hücresine giderek araştırmalar yap ve enerjiyi geri al ve tehditlere karşı verilen savaşa katıl. Bu neyden bahsediyor? Hani bir şeye biniyoruz, yukarı çıkıyoruz ya. O Matrix hücresi gençler, orada yukarıda savaşıyorsunuz. Nasıl oynanır? İyileştirme bariyeri ne işe yarıyor şimdi onu söyleyeceğim. Yarıyor ve ebeveyn bitkilerin rastgele çeşitli yerleşim alanlarından ortaya çıkar ve oluşturdukları iyileştirme bariyerleri yakındaki oyunculara savaştan ayrılmalarının ardından yavaşça sağlık yenileyen bir sağlık tak- takviyesidir. Hani belirli yerlerde oluyor ya bu yeşil. Bu bitkinin adı Yarulo'ymuş. Bunun işte savaştan çıktığınız anda onun yanına giderseniz kit basmanıza, sağlık basmanıza, enerji basmanıza gerek yok. Enerjinin yanlış hatırlamıyorsam tamamını dolduruyor değil mi bu? Şeyini doldurmuyor yani yüzde seksenini doldurmuyor, tamamını dolduruyor. Haberiniz olsun. Bu bitkilerin alanına girin savaştan çıktıktan sonra. Matrix hücresi ne yarıyor? Sadece Erangel'da ortaya çıkıyor. Diğer haritalarda yok. Seni Matrix hücresi uzay gemisine götürecek ve rastgele düşen silahlar ve e, canlanmalara e, inanılmaz savaş deneyimini yaşatacak. Hücreyi haritada bul. Elde et. Ha, çip elde ediyorsunuz oradan zaten insanları vurarak. T D M gibi. Oradaki insanları vurarak veya oradaki yerdeki belli bir süre sonra çıkan paraları toplayarak çip elde ediyorsunuz. Orada da e, çiplerle ne yapıyorsunuz? E, malzemeden e, oyunda bulunan bütün neredeyse bütün itemleri alabiliyorsunuz. Bazı şeyler eksik. A V M, A U K, e, elli şarjörlük mermi, susturucu, kompansatör, tamam mı? Ne istiyorsanız alıyorsunuz. Matrix hücresi harita üzerinde dağılmış olan hücreler oyunculara iniş yaptıktan bir süre sonra etkinleşir ve uzay gemisine binmek için kullanılır. Hani oyuna ilk atladığınızda yaklaşık beş altı dakika bekliyorsunuz. Ondan sonra Matrix hücresine gidip onun içine girerek oradaki ortadaki tuşa basıp beş saniye içinde zaten uzay gemisi yukarı kalkıyor ve Matrix hücresine git şeyle yukarıya gitmiş oluyorsunuz savaş alanına. Uzay gemisine bindikten sonra oyuncular otomatik olarak sınırlı Matrix ekipmanına geçerler ve belli sayıda canlanma. Ha, üç hakkınız oluyor zaten, onu bilirsiniz.
üç kere ölürseniz aşağı iniyorsunuz kazandığınız parayla beraber. Kaybeden oyuncular tekrar canlanma hakkını kullanarak gemide tekrar canlanabilirler. Tekrar canlanma hakları kalmayan oyuncular gemiden atılır. Şutlanıyormuşsunuz gemiden. <laughs> Oyuncular hücrede diğer oyuncuları öldürerek, he, tamam bunları söylemiştim. Bunlar uzay gemisine ayrıldıktan sonra tamam. Ayrıca istisnasız olan ha robotlar mevcut biliyorsunuz belli bir alanlarda. O robotları öldürerek de çip alabiliyorsunuz. Hatta o robotların oradan kalkan, e, üst seviye yelek ve zırh da var. Onları da savaş alanında avantaj olarak kullanabilirsiniz. Tamam, bu kadar gençler. Matrix hücresi falan filan onları da anlattık. Yeni gelen modda ben bu modu çok sevdim gerçekten. Her zaman o modu oynuyoruz. Siz de severek oynuyorsunuzdur inşallah. Tekrar pick me açtım ve oyunumuza dönelim artık.
Can abi.
Tamam.
İşaretledim ya.
Geliyorum.
Tam şurada. İki tane var hem de.
Oha çok uzakmış.
Bir tane daha var.
Ay.
Şu, şu, şu yakındakini de vursan silahını al. Burada.
Nerede lan o?
Aa bitirecek kilini. Kilini bitirecek. Öne geçtim. Burada.
Değil mi?
Barış abi.
Göremiyorum.
Burada. Lan gel bot bana gel. Evet.
Lan bot bir dur. Tamam burada.
Aç.
Hangarda mı adamlar bu?
Bu abi açmış yine.
Aynen aynen. Bir baygın geldi. Geldi.
Benim de canım çok az. Rush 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 rush. Rush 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 rush.
Yanıcı attım bir şey çekeceğim.
Bir yancı da ben.
Burada.
Ay bomba bomba bomba.
Arkaya kaçtım.
Bomba gitme. Lupris abi bomba vardı, gitme gitme.
Ben bayıldım.
Oh bir takım daha var lan.
Oo.
O ne oğlum?
Tamamdır.
Helal.
Yıkıldık biz. Ben geliyorum.
Ne takım işte feraset. İşte adam gibi adam.
Hiç demiyorsun abi, orada iki takım var demiyorsun.
Ama isterseniz yukarı çıkalım. Sana çıkalım.
Bir. Diğer bot.
Diğeri araya girdi.
Marked a location.
Haydi. Neredesin? Kardeşim. Kardeşim yılan. Gördüm.
Bir baygın bir
Lan tekmiş bu oğlum. Bunlar kasmaz ya bu kadar.
kasar ya.
Hayır
Burada
Oğlum bir kişi lan.
oğlum ya.
para vardı işin.
Bence köprüden gelen olacak da.
Ey pazar içiyorum ya yine.
Abi sağda sağda sağda.
Aa, sola kaç kaç.
Daha daha açıkta
Sol sol.
Dur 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 dur.
açıkta çok açıktalar, çok açıktalar.
Dur abi ya, dur abi.
Dur dur.
Abi üç kişiler üç.
Oğlum solu işaretli.
Aynen sağ.
Ön topa.
Abi gözünü
Solda sol.
Tamam.
seveyim abi abi gözünü seveyim.
Lan biraz daha aşağı indirseydin arabayı keşke. Beni tutsanıza.
Geldim.
Tutuyorum ben.
Ahmet abi de
Abi buraya bir bomba gelirse var ya. Bakın da bomba atmasınlar Ahmet.
Tamam tamam.
Kalkan mı kursaydım? Dur. Helal, bomba geldi.
Temiz.
Tamam.
Oğlum bunlar ayrı mıydı lan?
Bomba geldi. Ee, M yirmi dört var abi.
Bittiler mi?
abi
Bitti bitti.
İsterseniz alın.
kardeş.
M yirmi dört var burada.
Ay.
Ay ay.
Ay tamam.
Vay yılan vay. Son anda gördüm ha.
Ay.
Dikkat çekeceğim. Öylesine sıkıyorum.
Bir daha sattım.
Allah Ekber.
Bir daha sattım.
Allah Ekber.
Şurası.
Çektiğiniz tavayı.
Yapıyor kardeşim.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Burada öldün şu an kardeşim.
Babacım ben öldüm.
Allah.
Mermi değişiyor.
Mermisini bitirdim.
Allahu Ekber. Lan yardım. Vurdum bir tane.
Gel.
Vurun ya, vurun onu.
Hayır hayır
Vurun.
Altın altın.
attık attık adamı. Attık.
Helal.
<laughs>
At.
<laughs>
<chuckles>
Nasıl değmiyor lan bu? Botta yılın kapışmasını yaptık anasını satayım. Koyuyorum şimdi, yukarı çıktım.
Buradan gözüküyor.
Aha gördüm.
İki tane var. İki tane.
Render'a girdi.
Bir tane daha var onun önünde.
Gördüm. Hadi yukarı çıkalım. Gelin.
Olsun.
Botmuş bot. Bu önümdeki evde biri var ya. Şunu vurayım ben bir de.
Tek çıkma bekle.
İki kişiler burada, iki kişiler.
Ahmet sen. Çatıya çıktı Ahmet çatıya. Çatıda kanka bekle. Aşağı atladı.
Aşağı atladı. Helal. Bagiller ne yaptı?
Çatı var onun ha.
Nasıl öldüremedim lan ben onu?
<clears throat>
Tamam.
Helal.
Elinden vurdum adamı, elinden. Tam şurası.
Allah Allah, nasıl buldun ya?
Ya canım basaydım bayılmazdım da.
Ha, kafa yedi.
Abi ona beş tane body vurdum ha.
Oha.
Ciddiyim bak. Can sana bir
Tamam.
Hele.
Tamam. Buradan mı? Buradan mı?
Kayada mı Ahmet o?
Buradan mı? Buradan.
Aynen abi.
Buradan bakar, buradan mı? Buradan bak. Daha ekmek lazım aynen. Ahmet sürsene. Lan.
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 Abi yine araba.
Pardon pardon. Vurdum. Elimde A V M var sanıyorum. M dörtlü adama tek tek atıyor. Bunu da.
Burada.
Lan uçuyor. Bir tane daha var.
O da atladı. Bir tane daha var Can. Mermi değişiyor.
Tamam, bir tane daha vardı mumya kıyafetli.
Burada burada burada. Önümüzde. Buggy geldi.
Buggy geldi, buggy geldi.
Buggy ayrı, buggy ayrı.
Var mı başka?
Kolay.
Yok.
Yok. Free dört kill.
Attım onu A V M inşallah. Nerede lan?
Nerede lan? Önümüzden yatıyor.
Ayıp be Gökhan abi.
Marked a location.
Aha.
Ya yapma ya.
Şaka mı?
Ba- bana geliyor bana.
Başka
Bitiremedi de.
Bitiremedi.
Şu ağaçta bekliyor.
Ağacın arkasında bitirdi.
Marked a location.
Lan ya. Çok az canı var ha.
Nasıl düşünüyor?
Lan A V M deneyeyim diye gittim.
Kit basıyor kit.
Abi üç bakıyor.
Adam beni hala göremedi. Kalkan kurdu. Al bitir al ya. Ay Allah'ım ya.
<laughs>
Ağaçta bekliyor.
Helal.